Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabire gittiği zaman, kabire şöyle, kabir halkına, bir mezarlığa gittiği zaman Esselamu aleyküm ya ehlel kubur, selam verirdi. Ey kabir ehli, selam olsun. Allah'ın rahmeti sizin üzerinize olsun. Ve inna inşallahu bikum lahikun. İnşallah biz de size ulaşacağız, biz de size kavuşacağız, biz de öleceğiz. Ve Efendimiz daha sonra şöyle dedi: kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Bunun üzerine yanında da ashab var. Ashab diyor ki, ya Resulallah, bizler senin kardeşin değil miyiz? Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: sizler benim ashabımsınız, benim kardeşlerim benden sonra yaşamış olanlar beni görmedikleri halde bana iman edenlerdir. Peki ya Resulallah, sen nasıl tanıyacaksın onları? Deyince Peygamber Efendimiz Kevser havuzunda Rabbim buluştursun Efendimizle beraber. Kevser havuzunun başında ben beklerken diyor, ben onları diyor abdest azalarından tanıyacağım. Yani 5 vakit namaz kılacaklar, her vakitte ya da her gün abdest alacaklar. Ben de onları, ümmetimi, benim ümmetimi ellerindeki, ayaklarındaki, yüzlerindeki nurdan tanıyacağım diyor. Hatta Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bir adamın diyor bir atı olsa, alnı ak olsa, ayakları da sekili olsa, siz bütün atların içerisinde onu tanımaz mısınız? Tanırsınız. İşte diyor ben de ümmetimi abdest azalarından, abdestteki nurlardan tanıyacağım. Yani bir insan hiç abdest almazsa, bir insan doğru dürüst 5 vakit namazını kılmazsa, abdestle namazla bir ilgisi olmazsa, o zaman buradan ne çıkıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu tanımaz değerli kardeşim. Efendimizin tanıması için 5 vakit namaza düşkün olmak gerekiyor.